Türkiye siyasetindeki en ufak bir gerilim bile hayatlarımızı, yaşadığımız hanemizi direkt etkilemektedir. iki bin on beş yılından bu yana Türkiye'de ekonomik kriz büyüdüyse, yoksulluk kol gezmeye başladıysa bunun en önemli sebeplerinden biri Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmemesi, savaşa ve şiddete ve özel güvenlikçi politikalara çok yoğun bir bütçenin ayrılmasıdır. Bakın Sayın İmamoğlu'na yapılanlar ve yaşanan demokrasi sancısı Türkiye'ye yoksulluk, işsizlik ve açlık olarak döndü. Hem de birkaç gün içinde. Sadece üç günde halktan toplanan vergilerle elde edilen dövizin büyük bir çoğunluğu kaybedildi. Borsa işlemlere kapatıldı. Buna rağmen borsadaki kaybın üç trilyon T L'ye yaklaştığı hesaplanmaktadır. Bu o kadar büyük bir para ki sadece bir an için düşünelim. Buradaki kayıp on altı milyon emeklinin yaklaşık dokuz ay boyunca on dört bin dört yüz altmış dokuz T L ödeme yapılmasını sağlayabilecek kadar büyüklükte bir kayıp.